Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tatil valizimi hazırlayacağım. Açıldı. Neyse, burada gördüğünüz gibi bunların hepsini kendim seçeceğim ve koyacağım. O zaman başlayalım. İlk başta şapkalardan koymakla başlayacağım. Burada 4 tane şapka var. Hepsini sizlerle seçeceğiz. Bu şapka pembe şeritleri olduğu için çok seviyorum. Bir de böyle pomponları var. O yüzden bunu koyacağım. Bu da böyle bej rengi bir şapka ama bu bana biraz küçük geliyor. O yüzden bunu koymayacağım. Bu da deniz kabuklu olduğu için çok seviyorum. Bunu da koyacağım. Bence 2 tane şapka yeter. O yüzden bunu dışarıda bırakıyorum. Tabii ki de pembe güzel ponili bir havlu. Çok seviyorum. <laughs> O yüzden bunu koyacağım. Mayomun üstüne giymek için bir pareo. Bunu da koyuyoruz. Tabii ki de açıp göstereceğim. Olmazsa olmaz gözlük. Şeker gibi ya, çok güzel. Ben bunu koyacağım. <laughs> Böyle iki tane havuz terliği var. Hangisini alayım karar veremedim ama bence bunu alayım. Bunu daha çok seviyorum. Bunu koyuyorum. Bunu mu koysam bilemedim. Bu çok renkli geldi bana. Bunu koymayacağım. Bu bikini takımı var. Böyle çiçekli çiçekli. Ama ben bunu daha önce her yere götürüyorum bunu. Farklı olsun bu sefer de. Bunu da götürmeyeceğim. Sanırım buldum götüreceğimi. Çok mükemmel. Bunu götürüyorum. Şimdi buna karar vermek çok kolay olacak. Bu çok büyük bana göre. O yüzden Snoopy'liyi alacağım. Aslında bir tane paraya koyacaktım ama yedek olsun diye bunu da koyacağım. Evet, Yoda'yı da götürmek isterdim ama sığmayacak gibi. O yüzden Yoda'cığım sen bu tatilde evdesin. O zaman görüşürüz.
Goodbye, everybody.